Oy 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 oy. Of.
Ağzından çıktı çıkacak abi. Bugün yine gece geldim ava. Şu an teknedeyim. Karşı adaya geçiyorum. O geçeye. Malzemeyi indirdim. Tekne şu an doldurdum. Tekne şu an şey gibi, kamyon gibi malzeme taşıyorum. Yine karşıya geçeceğim. Karşıda yemeğimi yiyeceğim. Muhtemelen saat 2 gibi yatarım. 2'den sonra saat 5 gibi uyanıp ava çıkacağım. İnşallah bugün nasibimize güzel sazanlar alırız. Normal ekmekle deneyeceğim bugün. Geceden de giderken size kısa bir video göstereyim istedim. Şu anda gölün ortasındayım. İskele burada kaldı. Şu an yine gideceğim yer Ogeçe. Oraya biliyorsunuz karadan ulaşım yok. O yüzden rahatım. İyi seyirler. Evet, adaya doğru şu an yanaşmak üzereyiz. Hava çok soğuk. Gölün üzerindeyiz. Bir de ayaz var. Çok şükür adaya geldik. Adada şu an incin top oynuyor. Birazdan göstereceğim size. Ayı olabilir, kurt olabilir, hepsi olabilir. Ama biz her şeye rağmen Ogeçe'deyiz. Sabahleyin sazan avı için geceden burada bu riskleri alıyoruz. Şimdi malzemeleri alıp evimize geçeceğiz. Evimiz dediğimde bizim burada dam derler. Sizde ne bilmiyorum. Tek odalı bir yer. Yani bağ evi, dağ evi diyorlar çoğu yerde ama bizim burada dam. Denizli, Adana, Mersin, dam. Unutmayın. Evet. Devam. Evet. Malzemeleri aldık. Eve doğru ilerliyoruz. Şimdi o ıssız adaya girdik. Ya şöyle etrafı göstereyim. Işıkla gösterebildiğim kadar. Zaten ağaçlıktan, yeşilden, ottan çok bir şey görünmüyor. Ama bize bir şey rastlar mı, rastlamaz mı onu bilmiyorum. Gerçekten büyük bir risk. Şu an gülerek kendimize moral veriyoruz. Biraz da yorulduk tabii. Evet. Bakın.
Eve yaklaştık zaten, çok bir şeyimiz kalmadı. Tehlike dedik dedik. Tehlikeyi zorla çağırdık. Bir tane yılan rastladı. O da uyuyordu zaten. Bizi görünce kendisi kaçtı. Eve geldik şu anda. Evin içine girip yani muhtemelen sobayı yakacağız. Çünkü gerçekten inanılmaz bir ayaz var. Niye böyle oldu? Normalde çok sıcak olurdu. Hep sıcaktan şikayet ederdik. Ama bugün biraz serin. Uf, çok yorulduk. Evet. Ya Allah bismillah. Anahtarı unutmuşum ama çözümü kolay. Kapının anahtarını unutmuşum. Benim çözümüm kola kutusu. Böyle yerlerde eski kilitler kullanılıyorsa çok kolay açabilirsiniz. Evet. Bu kadar basit. Burada kaldığımız yeri de göstereyim size. Şöyle tek odalı bir yer. Bir tane ranzamız var. Sobamız. Malzemelerimiz. İşte bağ evi gibi bir şey. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Ben de o arada oltaları hazırlayacağım. Sonrasında görüşmek dileğiyle. Düzeneyi kurduk. Adada şu suyun sesini dinler misiniz? Şöyle oltalarımızı da açtık buraya. Şimdi sabah balık tutmak için ne yapmamız gerekiyorsa malzememiz, her şeyimiz hazır. Burada hepsini bağlayacağız. Devam edeceğiz ava. Oltada ip vardı. Şimdi ipi normal makaraya sarıyorum. Yarın kullanmayacağım. Buna normal ince misine bağlayacağım. Çünkü yarın bununla at çek yaparak küçük sazanlar alacağım. Aynalı sazan değil ama normal sazan dediğimiz bizim burada. Onlardan alıp onunla da orada pişireceğim. Hep beraber izleyeceğiz ve yiyeceğiz. Size ne kadar yediremesem de gelebilen varsa söylüyorum her zaman. Gelsin, misafir edeyim. Evet. Bu tamamdır. Suyumuz kaynadı. Şu sese bir bakar mısınız?
Daha yeni uyandık. Hava çok güzel bugün, nasibimiz, şansımız. Bakar mısınız şuraya? Göl tam istediğim gibi. Rüzgar yok. İnşallah bugün böyle devam eder. Kahvaltıyı avda yapacağız. Burada yapmayacağız. Çünkü rüzgar çıkmadan hemen ava gitmemiz lazım. Avda görüşmek üzere. Her şey istediğimiz doğrultuda. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Şu gölün güzelliği. Biraz önce ördek havalandı yanımdan ama onu alamadım. Gideceğimiz yer tam karşı taraf şu an. Avlanacağım yer burası. Burada ben de ilk defa sazan avı yapacağım. Bu bir ilk olacak. Bunu hep beraber deneyeceğiz. Yer güzel. Güneş almıyor. Şöyle peri bacalarının hemen altında oturacağım. Yalnız oradan bir kuş bir şey uçursa direkt benim kafama düşer. O da biraz sıkıntı ya. Yerim burası.
Tam istediğim gibi bir bölgeye geldim. Muhteşem bir yer. Yani gerçekten anlatılmaz. Hani görüntüler yetmiyor diyebilirim. Ama şu an çok kötü bir şeyle karşı karşıyayım. Karşıda iş makinesi çalışıyor. Onun sesi inanılmaz derecede buraya yankı yapıyor. Göl sessiz olduğu için. Şimdi oltalarımı atacağım. Oltaları attıktan sonra her zamanki gibi kahvaltıma geçeceğim. Ama öncesinde oltamı sallamadan önce şunu söyleyeyim. Burası yani deniz kum plajı gibi. Hani oturmam da çok rahat ve bildiğiniz gibi aynalı sazanın en sevdiği şey ley, yani çamur olan yerler. Burası da tam o şekilde. Önce oltalarımı atacağım. Sonra bir küçük yemleyeceğim burayı. Ondan sonra kahvaltıya geçeceğim. İyi seyirler.
Zilimizi de takalım. Artık balığı bekliyoruz.
Oy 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 oy. Of.
Videoları izliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kısa bir sürede 5 ayda 300 bin izlenmeye ulaştık. Şu anda 1500 abone olduk. Ailemiz gittikçe büyüyor. Ama sizden şunu istiyorum. Videoları izliyoruz, abone olmuyoruz ve beğenmiyoruz. Lütfen bu kadar emeğe saygı. Videoları beğenelim, abone olalım.
Of arkadaşlar, muhteşem bir balık. Of of of. Huu. Harika bir balık.
Abi yormam lazım. Yormam lazım abi. Hele şuna bak ya. Haydi oğlum. Haydi üzme beni. Balık bir yere geçti ama ha, söyleyeyim. Of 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 of. Bak şu balığa bak, balığa bak. Maşallah maşallah. Of harikasın, haydi oğlum. İyi de geçmiş de ben bunu almam lazım. Bir dakika tut. Evet, şuna bak ya. Dur oğlum dur ya. Dur oğlum ya. Ağzından çıktı çıkacak ha. Maşallah ya maşallah. Çok iyi balık aldık arkadaşlar. En az 4-5 kilo var. Aslan ya. Bakar mısınız ya? Harika bir balık aldık arkadaşlar. Şükür ya, nasip de varmış. Geldik aldık. Dur oğlum dur ya. Dur oğlum ya. Ağzından çıktı çıkacak ha.
Of. Maşallah ya. İlk atış arkadaşlar. Birinci oltam ya. Birinci oltam. Birinci oltam ya. Birinci oltada aldığım balığa bak. Daha ne olsun ya. Daha ne olsun. Of. Of. Abi birinci olta ya. Maşallah ya, şuna baksana, tosun tosun. Ya şuraya bak, şuraya bak ya. Arkadaşlar balığımızı tartalım bir. Bakın. Şu an 0. Elimi kesti ya. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Altının üstünde herhangi bir şey yok. Şöyle yakınlaştırayım. 4.7. Bir ölçümünü yapalım. Tam kuyruktan bakın. 74 santim. Tam 74. Bir daha göstereyim isterseniz. Evet. 74. Bir de genişliğini alalım. Evet. Buradan kaç? Yanlış taraftan almışız. Bir saniye. 45. Biraz şöyle bırakırsam, rahat bırakırsam. 46 genişlik. Maşallah. Herkese rastgele ya.